Onur var. Onur'un da bir kanalı var. Şu an önümde duruyor kendisi. Zıplayıp duruyor. Beni kapatıyor. Her neyse çıkalım hele. Onur ne yapıyorsun Onur? Onur ne yapıyorsun?
Aynı be ya, sen ne yapıyorsun?
Hiç. Burada seni gözetliyorum. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Takılın mı? Geziyor mu? Oyun başladı. Neredeyiz Onur? Ne yapacağız biz şimdi? Ben korkarım.
Oğlum bekle şimdi çubuklar gelecek.
Ha ben biliyorum.
En son
Yerleri kıracağız değil mi düşürmek için?
evet. Yok lan yalnız.
Ha, trolleyeceğiz yani. Troll chest.
Uçurma şeyi oğlum bak uçuruyor
Aa, aa dövüyorlar beni. Aa dövüyorlar. Dövüyorlar beni. Onur seni dövüyorum Onur. Aa sen kimsin oğlum?
Aa ceza.
Aa yapmayın abi. Benim bir suçum yok.
Düştüm oğlum ya.
Tüm suç Onur'un. Aa vuruyor bana. Birisi bana vuruyor. Gözetle beni aga. Koru. Aa bir tane vurdu uçtum. Ah, gidin.
Gel.
Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Rahat bırakın. Ben kendi başımca sizlere aa. Aa geri doğdum lan yeniden. Düşmedim ya da. Aa vurdu vurdu düştüm.
Ha düştü.
Bay bay.
Yazık olsun.
Aga Rus oynayalım ya Rus.
Ay oğlum bunu oynayalım o zaman.
En sevdiğim Rus'tu benim. Hep serisini çekmek istiyordum Rus'un. Çıkıyorum aga.
Videoyu yapmadın değil mi?
Yok aga. Video hala şimdi nereye Rus girelim hemen. Sunucular. Rus girdim aga ben Rus'a.
Ben de girdim. Soldaki 7'ye girelim.
Soldaki 7 tamam aga. Aa, yanlış 7'ye girdim galiba ben. Bakayım. Burada mısın sen? Onur yoksun Onur.
Lanet olası düşüyor.
Bekle geliyorum. Bekle çıkma geliyorum. Çıkma geliyorum. Çıkma çıkma.
Ben yeşil takımdayım.
Yeşil takımdasın he. Dolu mu yeşil takım?
Oldu. Hadi seviyorum.
Gel dolmasın Onur. Onur. Bana boş yer ayır Onur. Yeşil.
Hadi bakayım.
Gel yeşil aga.
Gel.
Yeşilde misin?
Yeşilde misin?
Ben de.
Evet tamam yeşildeyiz.
Uhu yeşiliz biz. Onur yeşilsin oğlum sen. Bak görüyorum senin arkanda takip ediyorum. Ne yapıyorsun yeşil karı?
Pislik
Ya yapıyorsun yeşil karı?
niye takip ediyorsun? Sen pislik.
Tek kişilik mi?
Senin anlayışını.
Onur. Neredesin Onur? Gördüm seni. Ne yapıyorsun yeşillik? Ne yapıyorsun?
Oğlum bir dakika var. Videoyu dondur istersen bir dakika boyunca beklemesinler.
Olsun olsun. Benim hayranlarım konuşmaları daha çok seviyorlar. Hadi sohbet edelim. Benim eskiden bir manita vardı. Öldü.
Oğlum seninle manita olursa tabii olur lan.
<laughs> Aynen. Ciddiyim ha. Çıktım bir kıza çıkma teklifi ettim. Kabul etti lan. Mahalleden.
Aga vallahi diyorum.
Şimdi mahalledeki manitandan bize ne?
Oğlum anlatıyorum işte, öğrenin biraz.
Senin hayran ben.
Artistleyin böyle, havaya girelim biraz. Havaya gireyim. Adı Merve.
Oğlum sen alıyorsan oraya giriyorum. Bende bir şey olmuyor.
<laughs> Sana da ayarlayayım bir tane. Sen de havaya gir.
Yok ya, benimki var.
Oo var demek. Ben hep sarışın istemiştim ama esmer çıktı.
Tövbe
Mesela Ruslar.
Neyse aga, ben skin'i yapacağım aga.
Karakter ha.
İnşallah olur.
Vallahi ben eskiden bir tane zenci bir tane skinim vardı ama böyle simsiyahtı. Enderman gibiydi.
Hop geldi.
Onur. Chest'te bir şeyler buldum Onur ben. Aldım. Aldım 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 aldım. Hepsini aldım, hepsini aldım, hepsini aldım. Hepsi benim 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 benim.
Chest koymuşlar lan. Allah. Eskiden yok.
Zırhları aldım Onur. Zırhı aldım. Zırhı aldım.
Eskiden yoktu lan böyle bir şey.
<laughs> Yeni gelmiş galiba aga. Zırhı, zincir zırh falan alamıyorum aga ben.
Ha evet, güzel olmuş.
He, gümüşle alınıyor onlar. Çekil oradan Onur. Ben gümüş toplayacağım. Onur. Çekilin oradan.
Tamam sen topla. Ben direkt şey ortaya
Ya burada bir çocuk var. Onu döveceğim en sonunda ya.
saldır.
Bana bir gümüş toplatmıyor şerefsiz. Çekil oradan çocuğum. Çekil çocuğum, ben toplarım gümüşleri. Çocuğum, aa bir tane buldum. Gümüş buldum. Demir. Kılıç mı aldın?
Yok var zaten bir seviye lan.
Bir seviye bir gümüş. Ben de aldım. İki tane aldım la. Atayım mı Onur birisini? Onur.
Atma.
İki tane aldım da.
Atma.
Aha bir tane. Oo, gümüş. Bomboş aga şimdi burası. Ben burada topluyorum.
Ben birisine yol yapayım mı?
Yapma aga, beni bekle. Bensiz ölürsün sen. Kıyamam. Onuruma kıyamam. Kıyamam. Onur'a kıyamam ben. Onur dalıyorlar Onur. Kırmızılar dalıyor Onur. Oklayacaklar. Ben görüyorum, şerefsiz miyim ben? Dur.
Oğlum o çok zora benziyor ama.
Aga Nunu'ya, yanımdaki Nunu'ya demir at diyeceğim.
Lan gidin sandıkla şey yap.
Ne aga?
Yatağın etrafını kapla sandıkla.
Ya yanıt vermiyor dedi birdenbire Minecraft. Heh tamam düzeldi. Ya şu var ya aga. Skype falan açıkken çok şey. Benim bilgisayar
Kasıyorum.
yani aynen. Benimki dans ediyor benim bilgisayarım ya. Kazma alıyorum aga. En iyi kazmadan almayacağım ama.
Ya da en iyisini mi alsam? Aldım gitti.
Oğlum biraz bir şeyler ver de biz de alalım ya.
Yanımda mısın? Neredesin aga? Gel aga. Gel sana demir, taş, en iyi taş, en iyi kazmayı atıyorum aga. Al.
Sandığa koy sandığa.
Al attım bile al. Sandığa mı koyacağım?
Direkt sandığa. Koy, ben direkt alırım.
Al. Dur şu kazmanın birisini ben alayım dedim de.
Oğlum bunlar bende de var zaten, bunları at.
Kazmanın birisini bana ver. Çabuk bana ver. Hes, tamam. Bana da lazım. Ben de kıracağım. Hep sen kıramazsın ya. Bana demir atın. Çocuğum demir at. Nunu. Aga bizim takımda Nunu diye bir salak var. Demir at diyorum atmıyor şerefsiz. Demir atsana çocuğum. Altın attı vallahi. Demir dedim altın attı. Çocuğum bana demir at demir. Çocuğum demir at. Aga demir atmıyorlar bana ya. Sevmiyorlar beni. Ne olacak bu iş? Sevmiyorlar beni.
Bak bana veriyorlar.
Ya öf. Ben de istedim. Şimdi herkes demir beyler demirlerinizi bana verin. Demirler bana, demirler bana, demirler bana, demir lazım, demir lazım. Nunu çocuğum demir at Nunu. Ha altın. İki tane altın, bir tane daha olsa ok alacağım.
Altın elma.
Ya bana bir şey lazım ya. Üf. Nedir şunun adı? Bir tane şey lazım altın. Bir de altın lazım. Bir altın sadece. Başka da değil. Sadece bir tane. Bana altın elma atın oğlum. Niye onu atıyorsun ya? Ayıp ya. Kardeşim ayıp ettin.
Sen mi?
Bende bir sürü şey var şu an.
Hop oyun kastı.
60. Bende de kastı lan. Aynı anda mı kasıyor? Ne oluyor?
Hop yanıt vermiyor oğlum ya. Ah tamam.
Bende de öyle. Çok kişi var ya aga serverde ya. Bilgisayarlar dayanmıyor.
Senin bilgisayarında yanmıyor, benimki değil mi oğlum?
Benim eski bilgisayar. Ben şu an amcamlardan eski yak. En kısa zamanda babam yapacak. Kastı mı bilgisayar?
Of gene kastı.
Ya aga 4 tane demir olmuş bilmiyorum lan. Aa okluyorlar. Aa okluyorlar. Ben de ok alayım da göstereyim şunlara günlerini. Aa ok aldım.
Okluyor diye
Ok aldım diyecektim de.
Aa kastı ya.
Senin de mi aga? Senin de mi? Biz bu kasmaya mecbur muyuz?
Sınırsız değil mi ok?
Aga sana şey vereyim mi? Zırh.
Zırhım var.
Bende de var ama yine vereyim yani. Bana şey atsana demir. Aga iki tane altın at bana.
Sandığa koy.
Altın Onur altın. Aga altın.
Demir verdim, altın yok.
Aga altın dedim. Şşt altın at.
Altın yok, altın yok.
Bana altın atın.
Demirleri aldım.
Aldım aga.
Oha oğlum oradan beni vurdular. Böyle bir şey olamaz.
Ha altın attılar. 3 tane oldu. Bir tane daha altınım olsa ok alacağım. Beyler altın at. Beyler altın atın. Beyler altın. Beyler altın. Sadece bir tane altın lazım bana beyler. Onur sen misin? Ha yok, Nunu'ymuş yanımda.
Bunlar bayağı saldırıyor ha.
Aynen kanka ya. Ne yapacağız biz bunlara karşı bilmiyorum.
Neyse bak ben onlara bir yöntem bulacağım. Hop bitti.
Öldük Onur biz bunlara karşı. Onur yay atayım mı aga? 2 tane yayım var.
Oğlum versin.
Altın atın bir tane.
Terbiyesiz.
Onur bir tane altının var mı aga?
Bir tane altınım yok.
Kimde var ya? Bir altın, bir altın. Evet altın, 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 altın atın, altın atın. Altın atın, altın. Ya bunlardan da kimse ok vermiyor, altın vermiyor. Hepsini döveceğim şimdi. Görecekler günlerini. Tekme tokat döveceğim hepsini. Kafalarını kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Ben dedim de ben seni ortaokulda ne dövmüştüm be.
Aynen ya. Anılarım canlandı. <laughs> Gel lan şimdi Minecraft'tayız oğlum. Gerçek dünyada karışıyorsun. Gel Minecraft'ta karış hadi. Hadi yemiyor mu? Aha altın, bir tane altın. Vallahi bir tane altın geldi. Bayram ediyorum şu an. Ok aldım şimdi, süper. Gelin şimdi bakayım, gelin. Gelin şimdi okluyorum, uzman okçuyum oğlum ben. Bunlar bilmez ama. Onur sana saldırıyorum ha şu an. Seni sevmem hiç. Babasını da sevmezdim. Hiç kimseyi sevmiyorum ben. Aa 10 tane demirim var lan. Altın elma alayım bari. Altın elma istiyorsun Onur.
Var bende.
Kaç tane?
Bir tane aldım yeter oğlum.
Şimdi ben
Bana bir tane yeter. Biz senin gibi noob değiliz.
en iyi
Oğlum bana altın ver ya.
altın mı?
Bak ben oynuyorum.
Bende de yok aga şu an. Altınımı çaldılar.
Okunu ver o zaman, okunu.
Okumu mu? Aga ben o oku almak için 200 yıl bekledim.
Okunu ver.
Kastı yine ya. Öf.
Yayını ver ya, okunu.
Yanıt vermiyor diyor aga, sen ne diyorsun? Ömer'den Onur'a, Ömer'den Onur'a yanıt vermiyor diyor.
Oğlum versene elindeki şeyi.
Aga yanıt vermiyor ki aga. TNT aldım bir tane. Bir altın lazım şimdi.
Lan oğlum yayını ver, yayını.
Aga yok yok. Şey aldı. Beni Onur aldı onu benden.
Elinde var ya çerez, niye yalan söylüyorsun?
Aga o ok değil ki.
Yay diyorum zaten, yay.
İşte aga o yay değil ki. Şey kılıç o.
Ya.
O kılıç yani. Yay olsa direkt veririm. Ama kılıç.
Tamam kılıç ver.
Aga ondan da yok.
Evet. Hepsini daha yok.
Blok koyamıyorum ya ben altıma. Ne oluyor acı?
Ya özürlü niye öyle çıkıyorsun?
Ha orada yer vardı değil mi? Ben mallık. Aa dondu. Aa dondu dondu dondu. Şimdi okluyorlar. Aa okları atıyorlar. Aa okluyorlar. Ya tam da donacak yeri buldu ya.
Skype'dan mesaj.
Tam da donacak yeri buldu ya. Of Onur of. Hep Onur'un yüzünden.
Mesaj geldi.
Biliyordum zaten onun yüzünden kastı bilgi. Aa bak birisi de diyor aga çok kasıyorum. Ben video çekiyorum ya. Her neyse ya.
Allah Allah.
Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Sonra yeniden görüşmek üzere. Çok kasıyor.